Ne o?
Yerlere at abi onu. Sağa sol çok yerlere at.
Belediyesi'nin bu çalışmasından çok memnun olduk. Bu çalışmaların daha sık yapılmasını arzu ederiz. Teşekkür ederim.
Belediyeden Allah razı olsun. İlaçlamamızı yapıyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ve bütün e, iç iş yerlerini, kullanım alanlarını, marketlere vesaire ilaçlıyorlarmış, dezenfekte yapıyorlarmış. Benim burayı da yaptılar. Oldukça doğru, yerinde güzel bir uygulama. Şimdi on dakika kadar içeri giremeyece- girmeyeceğiz. Sonra da içeri gireceğiz. Daha sağlıklı bir ortamda yaşamaya devam edeceğiz. Ee, uygulama bence çok iyi. <clears throat> Sorgusuz sualsiz her tarafa yapılmasında yarar var.